Bugün Asya piyasalarında devam eden yasal para yatırma ve çekme işlemlerine rağmen Bitcoin fiyatı çok düşük noktada. Son 24 saatte 16.660 dolar ile 16.805 dolar arasında fiyatlanan Bitcoin şu anda 16.500'den işlem görüyor. Piyasadaki korku ve kargaşa, Bitcoin'i ve onu takip eden tüm kripto para birimlerini bastırıyor. Pazartesi günü Bahamalar'da mahkemeye çıkacak olan Bankman-Fried, FTX müşterilerinden milyarlarca dolar çaldığı, parayı kişisel harcamalarını karşılamak, borcunu ödemek ve kripto hedge fonlarına girmek için kullandığı iddialarına karşı ifade verecek. Bu sefer, Sam Bankman-Fried'in iadesi kabul edilirse, SBF bir Amerika Birleşik Devletleri Mahkemesi'nde kara para aklama, elektronik dolandırıcılık ve müşteri fonlarının zimmete para geçirilmesi suçlamalarıyla karşı karşıya kalabilir. Günlük olarak kripto gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.